Star Wars filmini hakikatin gözüyle izlemek nasıl olurdu? Gelin birlikte bu yolculuğa çıkalım. Star Wars, Aydınlık ve Karanlığın Dansı. George Lucas'ın Star Wars evreni, yüzeyde bir bilim kurgu destanı gibi görünse de, derinlemesine incelendiğinde spiritüel ve ezoterik bir anlatı içerir. Bu destan, aydınlık ve karanlığın dansı, ruhsal denge ve insanın içsel yolculuğu üzerine kurulu bir mitolojidir. Jedi ve Sith arasındaki mücadele, sadece iyilik ve kötülüğün çatışması değil, bireyin içindeki güç dengesi ve bilinç evriminin bir yansımasıdır. Star Wars evreninde güç teması ile çokça karşılaşırız. Filmdeki güç tanımı evrenin ruhsal enerjisini sembolize etmektedir. Bu kavram Doğu felsefelerindeki Chi, Hinduizm'deki prana, hermetik geleneklerdeki eter gibi ezoterik öğretilerle paraleldir. Jediler gücü denge için kullanırken Sith'ler bu enerjiyi arzularına göre bükmeye çalışır. Yoda'nın şu sözleri bu gerçeği özetler. Benim müttefikim güçtür ve o çok güçlü bir müttefiktir. Yaşam onu yaratır, büyütür. Enerjisi bizi sarar ve birbirimize bağlar. Bu replik gücün evrenin özünü temsil ettiğini, tüm canlıları birbirine bağlayan kozmik bir enerji olduğunu anlatır. Jediler bu enerjiyi uyum içinde kullanarak doğayla ve evrenle denge içinde hareket ederler. Star Wars mitolojisinde Sith ve Jedi çatışması insanın içindeki iki zıt gücün savaşıdır. Jedi özveri, disiplin ve bilgeliği temsil ederken Sith hırs, öfke ve gücü kontrol etmeyi arzular. Bu mücadele Yin-Yang prensibine benzer. Aydınlık karanlığı, karanlık da aydınlığı doğurur. Anakin Skywalker'ın karanlığa düşüşü ve oğlu Luke'un onu kurtarma çabası bu döngünün en çarpıcı örneklerinden biridir. Karanlık İmparator Palpatine şöyle söyler. Gücün karanlık tarafı bazıları tarafından doğal olmayan olarak görülen birçok yeteneğe açılan bir yoldur. Palpatine'in bu sözü karanlık tarafın güce açılan cazip ancak yıkıcı bir kapı olduğunu gösterir. Sith'ler gücü kontrol etmek ve ölümsüzlüğe ulaşmak isterken Jediler doğal döngüye uyum sağlamayı seçerler. Ancak Anakin'in hikayesinde görüldüğü gibi dengeyi zorla bozmak felakete yol açar. Luke Skywalker sadece bir kahraman değil, gücün dengesini yeniden kurmaya çalışan bir figürdür. O, Jedi düzeninin katı kurallarını ve Sith'lerin yıkıcı doğasını gözlemleyerek yeni bir yol bulmaya çalışır. Jedilerin duyguya tamamen sırt çevirmesi ve Sith'lerin duygularını tamamen serbest bırakması iki uç noktadır. Gerçek bilgelik bu iki uç nokta arasında bir denge kurabilmektir. Luke Skywalker, güç sahip olduğun bir şey değil, kayaları kaldırmakla ilgili de değil. O, her şey arasındaki enerjidir. Evreni bir arada tutan gerilim ve dengedir.
Luke'un bu sözleri gücün aslında bir savaş aracı değil, varoluşun özündeki denge olduğunu vurgular. Jedi ya da Sith olmanın ötesinde gerçek ustalık doğanın ritmini anlamakta yatar. İçsel yolculuk, kendi gölgemizle yüzleşmek bölümü. Luke, karanlık tarafın sadece bir dış tehdit olmadığını, her bireyin içinde bulunduğunu fark eder. Yoda'nın Dagobah'ta Luke'a gösterdiği vizyonda, Luke'un Darth Vader'la yüzleştiğinde maskenin altından kendi yüzünü görmesi, ezoterik anlamda Carl Gustav Jung'un gölge kavramına bir gönderme yapmaktadır. Her bireyin içinde bastırdığı korkular, arzular ve karanlık yönler vardır. Bu yönleri inkar etmek yerine onları kabul edip dönüştürmek gerçek aydınlanmaya ulaşmanın yoludur. Vader'la yüzleşmelisin. Ancak o zaman bir Jedi olabilirsin ve onunla yüzleşeceksin. Yoda, Luke'a en büyük dersini verir. Gerçek güç, düşmanı yenmek değil, içsel korkularla yüzleşmekten gelir. Anakin, korkularına yenilip karanlığa düşerken, Luke korkularını kabul ederek özgürlüğe ulaşır. Star Wars aslında insanın içsel yolculuğunu anlatan bir mitolojidir. Güç sadece fiziksel bir enerji değil, bilinç seviyeleri arasında bir köprü, ruhsal evrimin bir sembolüdür. Jedi ve Sith arasındaki savaş, insanın içindeki zıt yönlerin çatışmasını simgeler. Aydınlık ve karanlık, evrenin ve insan ruhunun kaçınılmaz bir gerçeğidir. Ancak asıl mesele bu iki gücü nasıl yönettiğimizdir. Ne tamamen aydınlık ne de tamamen karanlık olmak gerekir. Gerçek bilgelik, içimizdeki karanlığı tanıyıp onunla barış içinde yaşamayı öğrenmektir. Tıpkı Luke'un babasını kurtararak karanlığı dönüştürdüğü gibi biz de kendi içsel savaşımızı ancak dengeyi bularak kazanabiliriz. Güney Amerika yerlilerinden olan Bilge Toltek kabilesi buna Düş Savaşı adını vermişlerdir ve Düş Savaşı'nda savaşanlara ise Düş Savaşçısı demişlerdir. Hazreti Muhammed ise büyük bir savaştan dönerken yanında bulunan arkadaşlarına şöyle demiştir. Şimdi küçük savaştan dönüyoruz, büyük savaşa doğru gidiyoruz. Yanındaki arkadaşları sormuştur. Bundan daha büyük bir savaş da mı var? Hazreti Muhammed ise onlara şu cevap vermiştir. Şimdi en büyük savaşa, kendi nefsimizle savaşa gidiyoruz demiştir. Sonuç olarak Star Wars bize şunu öğretir. Güç dışsal bir hakimiyet aracı değil, içsel bir uyanış yoludur. Gerçek zafer, düşmanı yok etmek değil, onu anlamak ve dengeyi sağlamaktır. Ve tıpkı güç gibi bu yolculukta her zaman bizimle olacaktır.
Star Wars filminin bu kadar derinlikli spiritüel altyapısı olduğunu bilmek sizleri umarım heyecanlandırmıştır. Daha önce izleyen dostlarımız için daha genişlemiş bir bakış açısı sunarken, ilk defa izleyecekler için ise muhteşem bir rehberlik yapacaktır. Yeni bir film incelemesi için sizlerin görüşlerini de almak isterim. Videomuzun yorumlar kısmına incelenmesini istediğiniz filmi yazarsanız bir sonraki incelememizde bunu değerlendirebiliriz. Sevgiyle kalın.